Ortodontik tedaviden sonra dişler bozulur mu? Ortodontik tedaviden sonra dişler tekrar eski haline dönme eğilimindedir. Tedaviyle düzelen dişlerin köklerinin yeni pozisyonunda çevresindeki kemiğin olgunlaşması ve periodontal liflerin uyumu için bir zamana ihtiyacı vardır. Bu nedenle bizler aktif ortodontik tedavimiz bittikten sonra hastalarımıza pekiştirme yani koruma tedavisi uygularız. Peki bu pekiştirme tedavisi nasıl yapılır? Ortodontik tedaviniz bittikten sonra alt ve üst ön dişlerinizin arkasına retainer denilen koruyucu ince bir tel yapıştırılır. Ayrıca dişlere herhangi bir kuvvet uygulamayan koruyucu şeffaf plaklar kullandırılır. Bir de hastalarımıza tedaviden sonra yılda bir kez kontrole gelmelerini öneririz. Bütün bunlara dikkat edilirse ortodontik tedaviden sonra dişlerinizde hiçbir bozulma olmadan kalıcı olarak harika gülümsemelere kavuşabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve mutlu gülüşler diliyorum. Çok sevgiler.